Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Dün video atamadım. Çünkü okul vardı. Ya bugün de vardı da. O gün arkadaşlarla falan çıktım işte. O yüzden hiç uzatmadan videoya geçelim. Ha. Bir de arkadaşlar shortum bayağı izlendi. Teşekkür ederim. Like'landı. Ama diğer videolar hiç izlenmiyor. Bunu fark ettim. Kanala abone olup bildirimleri açmayın ya. Like atın, abone olun, yorum atın. Daha da bir şey istemiyorum. Uzatmaya gerek yok. Videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Oh oh oh. Alır mıyız? Alırız be. Niye alamayalım? Ah ah ah. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Neyse atar ya bizimki. İnşallah. Ya ciddi misin be? Mal ya, mal ya. Ya oğlum sen çok sıkıntı çünkü ultisi sürekli değil de yani doğuştan ne diyeyim? Doğuştan değil de işte. Sem alın, Sem alın. Hayır ultim gitti. Yes. Bu maçı alalım ya. Ver ver. Of çok iyi be. Ver ver. Ya tövbe estağfurullah. Helal be. Neyse. Acaba aşamalı mı oynasam? Hadi Ronaldo, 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 Ronaldo. <laughs> Olmadı. Neyse. Oo 10 kere DS be. Bakalım görevlerde ne var? Aşamalı, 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 aşamalı. Bir Max'le yok. Bo'yla oynayayım ya. <coughs> Hastayım arkadaşlar. O yüzden biraz fazla öksürüyorum. Oy melodiye var. Kazanmaları imkansız.
Topu alın. Topu alın. Uzaklaştırdık. Şu aynalar çok sinirimi bozuyor ya. Hayır hayır hayır. Hayır. Oy kaçırdı. At onu artık. Ha? Sonunda be. Onu da atsın yani. Melodiye o Dayna'nın şimdi tabi. Ben Dayna'ya çok gıcık kaptım. Ne oldu lan? Oy 500 500. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Ya niye ikincisi gelmedi? Neyse. Hadi lan yine aynı taktik. Ronaldo, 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 Messi. Tüh. Ne yapsam ki? Hesaplaşma oynayayım ya. El Primo en sevdiğim karakterlerden birincisi ya. Yok, birincisi değil. En sevdiğim Kral. Onun çıkmasını da çok istiyorum ya. Çok güzel karakter. 3 temel efsaneviden benim için en iyisi Crow. Tabi her insana göre değişiyor ama benim için en iyisi Crow. Şurada Bull var. Basmalı bir tane aksesuar. Tamam. Rahat. Ya hayır. Oğlum bunları çok gıcık kapıyorum ya. Zaten adam gibi dışarı çıkmıyorlar ki. Bekle lan. Bak bulayım, pusayım. Aynısı bende de olacak. İyi izleyin ve görün. Bir dakika.
Bu daha iyi. Düt, tut, düt, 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 düt. Arkadaşlar görüyorum mu hiç videolara yorum atmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Canım da olsun sallar beslemişiz saldıracağım. Ay kaç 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 kaç. Hayır ya. Niye hep böyle oluyor? Neyse. Uza hemen. Dal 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 dal. Her yerden gelebilir yalnız bunlar. Bling bling. <laughs> Hayır ya, ultimi atmayacaktım. Öldür öldür öldürsün şimdi. Hayır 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 ya. Of. Neyse. <clears throat> İstediğiniz oyunları yorumlara yazınız. Çünkü ben hiçbir tane oyun bulamıyorum. Video fikri de bulamıyorum. O yüzden yani video fikrini ben kurarım da oyun önerin ya bana. Bulamıyorum bir tane bile oyun. Lola gel buraya.
Hadi ya. Hadi ya. Gel kalbime yatıyor. Gel buraya kaz. Kaz buraya gel kaz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Benim o iki tane yük almam lazım. Şurada birisi var. Ay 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 ay, bas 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 bas. Öleceğim sandım. Şurada var biri ya. Şuraya bir gireyim. Neredesiniz? Cadı gülüşü yapacağım da sesim kısık. Ya kısık değil de kısıldı. Carl buraya gel. Buraya ne lan? Buraya gelsin mi? Ağlatacağım onu. Ama diğerine. Hadi be. Ay ama ultisi de var ha. Sıkıntı biraz. Dalsam. Kaçabilirim. Tamam, çok iyiyiz. Diğeri nerede la? Bak meslere çok gıcık kaptım. Benim bir tane ana hesap, ana değil de ne denir şimdi ona? İşte bir tane hesabım vardı. Onda var ya neredeyse ilk karakter, yani çıkan ilk karakter Messi'ydi. Çok da güzeldi. Onun üstüne bir tane de gitti. Aksesuar çıktı. Çok iyi. Messi kesin burada. Yani. Hoppala. Video sonunda dur ay hemen ID'mi vereyim. İsteyen benimle oynayabilir. Oynayayım. Of, hep yine kredi geliyor. Şöyle SS alın. SS alın. Hem ben size, siz de bana kupa kastırırsınız. Ben de kastırırım. Şimdi ne yapsak ki? Bir kere daha oynuyor ki. Dur bakayım bizden var mı birileri? Hiç kimse yok. Neyse. <coughs> Şu Mega çok hoşuma gidiyor ya. Arkadaşlar en sevdiğiniz Brawl Stars karakterini yorumlara yazın. Ay ay kaç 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 kaç. Alın kaç. O benim kalkanım gözüküyor yalnız ha. Hayır. Nasıl denk getirdi lan o? Bence hile var. Aga bu kadar iyi denk getiremez ya. İnanmam. Bu kadar iyi denk getiremez. Bu adam hile. Sergio Junior. İnanmam. Bu adam hile. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Yine beğenmeyi, kanala abone olup yorum bir de atarsanız şöyle 2-3 tane yorum ya. Daha da bir şey istemiyorum. İşte dediğim gibi abone olun, like atın ve yorum atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.